Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar, saatlerimiz 11.30. Birazdan arkadaşımla birlikte kahvaltıya ineceğiz ve piyazaya gideceğiz. AVM'ye gidiyoruz. Şimdi kahvaltıya inebiliriz. Hemen çekime başladık. Var.
Çiçek gönderdim ya.
Şu tarz pantolonlar gerçekten yazın çok kurtarıcı. Gerçekten çok güzel bir kumaş. Bunu deneyelim.
Evet arkadaşlar, piyasadan çıktık. Şimdi biraz buraları geziyoruz. Şimdi meydan tarafına gidiyoruz. Oraları da size göstereceğim. Çok rüzgar var, saçım gözümün önüne geliyor. Şarjım da bittiği için maalesef gördüğünüz gibi kablolarla geziyoruz. Evet arkadaşlar, bugün bakacağımız her şeye baktık. Hallettik. Şimdi birazdan tramvaya binip artık yurda geçiyoruz. Evet arkadaşlar, yeni bir günden herkese selamlar. Ben şimdi yurda geldim. Dün açamadığım paketlerimi şimdi sizlere göstereceğim. Lacivert pantolonu aldım. İçine her şey sığabiliyor. Lacivertini aldım aynısını. Bershka'dan gri tişört aldım. Kullandığım ürünleri sizlere göstermek istiyorum. Önce bunu kullanıyorum. Peşinden hemen bunu kullanıyorum ve gerçekten büyük bir farklılık gözlemledim diyebilirim. Hyaluronik asit içeren güzel bir yüz temizleme jeli. Şöyle bir ürünümüz var. Bu da glikolik asit. Şu La Roche'ları daha çok aktif çıkan sivilcelerim için kullanıyorum. Şu arkadaki Garnier'da o da aynı şekilde makyaj temizleme miseler suyu. Güneş kremimiz. Bu da aynı şekilde The Purest'ın. Gayet güzel, parlak. <laughs> Benimki cilt tonunu eşitleyen güneş kremi. Bu zaten bu ikisini az önce gösterdim. Henüz kullanmaya başlamadım. O yüzden yorum yapamayacağım. Bu da normal Neutrogena'nın nemlendiricisi. Böyleydi arkadaşlar. Şunlar parfümler zaten. Üst kısımda da daha çok banyo tarafını ilgilendiren kısım var. Bu şekilde. Bunları da göstermek istedim. Evet arkadaşlar. Solo Türkiye yetişmeye çalışıyorum.
Şu an bayağı koştuk. İnşallah yetişiriz. Koşalım. Koşalım.
Savunma sanayinin bu harika eserini sizlere sunarken gururla diyoruz ki Hürjet göklerdeki yerini alır.
Evet arkadaşlar, Solo Türk ve Hürjet işlerini yaptı. Gerçekten çok gururluyduk. Çok gururlandık.
Çok güzel bir gösteriydi.
Evet, çok güzel gösteriydi. Çok gururlandık. Ve bu tarz şeylerde zaten çok etkileniyorum. Teknofest'i de çok seviyorum. Bu yaz Teknofest'e gidebilirsem Teknofest'e de gitmek istiyorum. Bu şekilde. Şimdi de konser alanına geçiyoruz.
Yaman gülüm, feda uğruna yansın bu orman. Sana ben ezelden geldim var. Bir çığır hele bak, bu yerde durma. Her gün senle hepsi boşluk olursa. İçimde, içimde, sağımda, solumda, her yerde sen.
Saçım dalgalandı. O ne?